Yılın en iyi fizyoterapisti Doktor Hakan Özkul, şu an ne kadar çok ihtiyacım var kendisine. Efendim, Doktor Hakan Özkul yılın en iyi fitoterapisti, özür diliyorum efendim, fitoterapisti. Merhabalar efendim, buyursunlar.
Fitoterapiyi tabii yeni tanıyoruz.
Evet, doğru.
Bitkilerle tedavi demek olan fitoterapi.
Olur, o da olur. Ona da ihtiyacım var.
Batı'da çok popüler. 1980'li yıllardan beri ama Türkiye'de 2014 yılından beri aktif bir şekilde bitkilerle tedavi uygulanıyor. Pek çok kronik hastalığa fitoterapi ile çare bulabiliyoruz. Kanser dahil bunlar içerisine. Ama maalesef kadına şiddet uygulayan o hasta kafalara fitoterapide bile çare yok.
Şahaneydi efendim. Çok teşekkür ediyorum.
Bütün kadınlarımız için, altın kanatlı o kadınlarımız için sevgi dolu, şiddetten uzak bir dünya diliyorum. Saygılar sunuyorum.
Doktor Hakan Özkul, sonsuz teşekkürler. Ayaklarınıza sağlık. Var olun efendim. Teşekkürler.